Selam, bugün yeni evimizdeyiz. Indomie noodle aldım. Normalde ben noodle yiyorum biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar bakmayın bu arada. Evet, ben de sevmiyorum ve biraz varmış. Körili aldım. Sizce ben bunu acılı mı yemeliyim? Yani çok acılı mı yemeliyim? Az acılı mı? Ben acımı çok kattım. Burada hala var mı? Yok herhalde ki. Kattım bayağı bir. İnşallah acı olmaz. Size acı mı değil mi test edeceğim. Canınız çekerse özür dilerim. Çünkü hani merak ediyorum ki hani size göstereceğim. Yani size nasıl yemeniz gerektiğini önermek için bu video. Ocağın altı nerede kapanıyor? Bu değil. Bu. Kapattık arkadaşlar ocağın altını. Şu an. Yani Indomie noodle'ımız hazır. Ben sizden önce yapmıştım. Dolaptan şey çıkaralım. Dolabımız burada. Allah. Şimdi bunlar çok şey açılıyor. Elimden geldi. Benim şeyim de burada. Şundan mı yesem? Bunu da yiyeyim arkadaşlar. Çıkayım. Biraz sıkışık bir yer. Hallettik bunu. Şimdi yeniden şöyle alabiliriz. Ve biraz soğumasını bekliyorum. Suyuyla birlikte koymak istiyorum. Ben suyu sonradan da koyarım. O yüzden böyle yapacağım arkadaşlar. Çatalla koy. Kapattım altını. Kısarım şimdi. Kıstım. Hangisi ki? Hangisi anne bu arada çayın? Yanlışlıkla hepsini kapattım. Ha. Allah'ım. Şimdi arkadaşlar ben noodle'ı binde içinden çıkardım yani. Noodle'ı binde bir yediğim için annem kızmıyor. Her gün yemiyorum. Arkadaşlar zaten noodle'ı her gün yemeyin. Yani tavsiye etmiyorum. Daha doğrusu zaten hiçbir insan noodle'ı tavsiye etmiyor. Ama ben her gün yemediğim için yani iznim var. Aslında dolapta mantı da var ama ben yani dün yedim daha. Değişiklik yapmak istiyor bazen canım. O yüzden yani. Aslında ben de dün mantı olmasaydı noodle yiyecektim yani. Bugüne nasipmiş diyelim.
Ve noodle'larımızı çıkarıyoruz. Daha dibinde bayağı var ama çıkmıyor çatalla. Onları da herhalde kaşıkla çıkaracağım gibi görünüyor. Bir kaba taslak alayım. Bakın içi daha dolu, hatta görünmüyor. Ama içi karıştırınca bile çıkıyor yani. Neyse arkadaşlar, şimdi kaşığa geçiyorum. Kepçe gibi bir şey yok ama ben büyük kaşıklarla işimi daha kolay bitirebileceğim için büyük kaşık istiyorum. Suyundan başlayalım ama noodle'ları gelmiyor. O yüzden ben çatalla devam edeyim çünkü öyle noodle'ları gelmiyor. Direkt tencereye de dökerdim ama sıcak bayağı, elim yanar. Arkadaşlar şu an sizi durdurmak istemem ama tabletimden çektiğim için durdurmak yok. Durdurma yok yani. Tablet telefonumdan çekseydim durdurma olurdu yani. Tablet benim kameram gibi. dört dakikadır bir şey beceremedim arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Bakın noodle'ları kapatas, kapataslak. Kapa, kaba taslak alıyorum şimdi suyuna geçtim. Suyumuzu ben biraz fazla seviyorum. Suyuyla seviyorum makarnayı da noodle'da. Bakın noodle'lar duruyor burada. Gel gel gel. Şuraya da düşmüş biraz. Bunu da koyuyorum. Arkadaşlar bu biraz bitmeyecek gibi. Kusura bakmayın sizi bu kadar beklettiğim için. Arkadaşlar kesin izlemeyeceksiniz bu videomu. Çünkü çok beklemeli bir video. Ve sizden bir şey diyeceğim. Bu videomun altına ya da başka bir videomun altına bana soru sorarsanız iyi olur. Çünkü soru cevap videosu çekmek istiyorum. Yani daha o kadar da kişi değiliz ama. Bu arada bir arkadaşım zaten Batuhan benim. Hani Fenerbahçe G S'li oldu. Hayır hayır aman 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 aman. O videoma işte sen aa lütfen Galatasaray'a gel. Mal mısın biz sanki seni çok istiyoruz yazmıştı. Ee, siz beni istemiyor olabilirsiniz. Sadece bu bir içerik. Buradan sonra söyleyeyim. Yani ben Galatasaray'ı da seviyorum arkadaşlar. Bu sadece benim çektiğim bir içerik. Yani anlayabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Yani sen de şimdi gelirsin o zaman. Fenerbahçeli ol. Hayır hayır aman aman aman. Benim yaptığım gibi yap. Ben sana mal mısın sanki biz seni çok istiyoruz demem. Yani demem.
Yani niye diyeyim ki? Çünkü istemiyorsa istemiyorsun ama bu bir sadece içerik, bunu bil. Ve yemin ederim ki sana ben Galatasaray'ı da çok seviyorum. Fenerbahçe'yi de çok seviyorum. Yani anladın mı? Ben ım, takım konusunda kavga etmeyi sevmiyorum. Kısaca öyle diyeyim yani. Takım konusunda kavga saçma oluyor yani. Sizinle aramı bozmak bana saçma geliyor. Takım konusunda. Yani bu sadece bir takım. Bence. Ben size bilemem yani. Ama ben Fur ay Furkan diyorum. Batuhan ve neyse bilmiyorum, bazı kişilerin altına o şekilde yorum yazanları uyarayım. Bence o şekilde yorumlar yazmayın. Çünkü bildirebilirler. Yani başınıza iş, aç, iş açmayın diyorum. Buradan asla da sizi tehdit etmiyorum. Kötülemiyorum. Sadece yani uyarmak istedim çünkü benim sonuçta şeyim, hesabım benim videomun altına geldiğine göre, bana söylenen bir söz olduğuna göre uyarayım dedim arkadaşlar. Yani siz de sizin de yorumun altınıza böyle Batuhan gibi yazanlar olursa bildirin Batuhan'cığım kusura bakma çünkü yaptığın iyi bir şey değil. Alınmaktan da dolayı değil. Ama yani yaptığın iyi bir şey değil. Yani ben seni bildirmedim. Çünkü burada bildirecek bir şey yok. Kötü niyetli olduğunu asla düşünmüyorum. Ama bir yerden de biraz abarttığını düşünüyorum. Takımlar konusunda asla kimseyi dediğim gibi kavga etmem, bildirmem, geri cevap yazmam. Yani sana geri cevap yazmış olabilirim. Çünkü ben bana kötü söz konuşanlara geri cevap yazıyorum. Siz de bunu bilin. Çünkü bazı kişilere cevap yazmıyorum ama çoğu kişiye cevap yazmaya çalışıyorum. Müsait oldukça. Mesela bir kişiye yorum cevap yazmıştım işte. Bilmiyorum adını hatırlamıyorum ama sağ ol aşkım falan yazmıştım yani yorum yaptığınız için. Siz bana yorum yapınca mutlu oluyorum. Ama güzel yorum yapınca. Yani. Ki zaten çoğu kişi bana kötü söz söylemiyor. O yüzden buradan onları sevdiğimi söylüyorum. Arkadaşlar YouTube'u bırakmayacağım. Sizi bırakmayacağım. Sizi çok seviyorum. Gerçekten de seviyorum arkadaşlar bu arada, yalan değil. Ben yalan söylemem o konularda çünkü bu kullanılacak bir konu değil. Seviyorum sizi. Yani arkadaşlar bu aslında bir tadım videosu değildi. Sadece bir açıklama videosuydu. Ben yemeğimi yiyorum. Yiyorum. Sonra evde tadacağım size, merak etmeyin.
Edit videolarımı sevdiğiniz için. Yani edit videolarım daha çok beğeni alıyor. Ben yüzümü gösteren videoları paylaşmaya tövbe etmiştim. Çünkü onlar şey, şey olmuyor. Görüntüleme olmuyor, beğenilmiyor. Ama açıklama videolarına mecburum buna. Şu an arkası görünmesin çünkü çok dağınık. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.